Filistin sorunu evet bir insanlık sorunu haline gelmiştir ama Türkiye'nin bir milli sorunu değildir. Ve e, bizim e, önümüzde acil milli sorunlar vardır ve bu hükümetin dikkatini bunlara çevirmesi gerekir. Ayrıca tabii ki e, bu savaşın, bu e, çatışmanın yayılma e, olasılığı da vardır, istidadı da vardır. E, dolayısıyla Türkiye'nin, e, Türkiye'yi yönetenlerin bu konuda da şimdiden tedbirli olması gerekir. E, şimdi e, 2 milyondan fazla Filistinliyi e, bir büyük toplama kampında e, ellerinde bulundurduklarına göre e, ya bunları buradan bir şekilde dışarıya çıkartmak isteyecekler, e, burayı boşaltmak isteyecekler ya da büyük bir katliama girişecekler. E, bu arada tabii buradan e, barış içinde bunların çıkartılmasının önündeki engel e, bir yandan Ürdün'ün e, bir yandan da başta Mısır'ın tabii e, bu konuda hevesli olmaması. E, Dolayısıyla e, ben daha kötü şeyler olur diye bekliyorum. E, Umarım olmaz.